Herkese merhabalar. Videomuzda yıl sonuna kadar okumak istediğimiz kitaplardan bahsedeceğiz. Kendi çapımızda kitaplarımızdan birkaç kitap seçtik ve bunu seçerken <laughs> boyutlarının kısa olmasına özen gösterdik.
Çünkü challenge yapıyoruz aslında bir nevi.
Evet.
Birlikte Ekim'in 29'u, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
29. Kutlu olsun. <laughs>
<laughs> Yani aralığın sonuna kadar okumamız gereken birkaç kitap seçtik. Dediğim gibi bu bir challenge.
Okumak istediğimiz diyelim. Okumamız gereken deyince mutlaka okumamız bekleniyor.
Evet.
Okumak istediğimiz diyelim.
Haklı. Evet.
Daha iyi olur bizim açımızdan da, ruhsal açıdan da. Çünkü okuyamayabiliyoruz. Hem çalışıyoruz, hem ailemizle ilgileniyoruz, hem geziyoruz, farklı aktiviteler yapıyoruz.
Ben çalışmıyorum. Bir önceki videoda belirttiğimiz gibi İzmir'e taşındığımız için o ailemiz de artık burada olduğu için gerçekten inanılmaz aktiviteler <laughs> yapıyoruz. Sürekli bir oradayız, bir buradayız vesaire. Bunun haricinde geri kalan zamanımızda okuyalım diye ayırdığımız birkaç kitap var.
Evet.
Bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Ayrıca da okumamız için zorunluluk katacak bize.
<laughs> Birazcık diyelim en azından.
<laughs> Evet.
Yine videolarını paylaşırız yıl sonuna doğru.
Evet. Sonrasında da özür dilerim.
Yorumlarımızdan bahsederiz.
Sonrasında da bunların bu şekilde bir sohbet havasında konularını paylaştığımız bir video çekeriz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Kitabı tartıştığımız videolar.
Evet, canlı yayınlar da yapabiliriz artık bu konularda.
Evet.
Yine güzel olur, keyifli olur.
Canlı yayın beni tedirgin ediyor.
Katılırsanız seviniriz biz de.
Başlayalım istersen.
Başlayalım. Şimdi ilk kitabımız, yani seçtiğimiz bu kitap bir öneriyle geldi. Sevdiğimiz dostlarımız tarafından bir öneriyle geldi.
Evet.
Yavuz abi ve Duygu abla demeyeyim, Duygu bizle aynı <laughs> yaşlarda sanırım.
Duygu. <laughs> Evet.
O yüzden Duygu'dan bir öneriyle geldi.
Onun önerisine güveniyoruz. Çünkü bence kitap konusunda gerçekten seçmesi deneyimli biri olduğunu düşünüyorum.
Evet. Deneyimliler. Tamam.
O yüzden direkt aldık sorgusuz bir şekilde.
Biraz da ismi de kandırdı. Leziz Kadavralar. Şöyle konusu da ilgi çekici.
Evet.
Sen okuyorsun şu anda.
Evet, sabah başladım.
53'e geldin. Nasıl gidiyor? Beğendin mi?
Şu an güzel gidiyor bence. Ben beğendim. Çok enteresan. Her şey böyle biraz spoiler gibi olacak ama bahsetmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
İnsanlar öldükten sonra cesetlerini satıyorlar. Mezarlıklar artık mezarlık değil. Paraları da olmadığı için satıyor.
Sen satar mıydın?
Mesela huzur evine koyuyorlar. Berkom yaşlı ya.
Cesedini mi? Neden? Ders alsınlar.
Öldükten sonra atıyorum çocuğu babasını satıyor cesedini. Et olarak yani.
İlginç. İlginç.
Bunun gibi bir şey. Ama güzel, hoşuma gitti şu ana kadar.
Satmanı ister miydin beni?
Seni satmam. <laughs>
<laughs> Satabilirsin, sıkıntı değil öldükten sonra. Çok da benim için bir anlam ifade etmiyor.
Ay aynı anda kahve içmek istedik.
Hı. Aynalıyız. İkinci kitabımız, bunu şeyde gezerken buldum. Akdoğan Kırtasiye'de. İzmirspor metronun çıkışında uzun yıllardır gittiğim bir kırtasiye, Akdoğan Kırtasiye. Reklamını da yapıyormuş gibi olmayayım ama Reklamını yaptım birazcık. Günler, Aylar ve Yıllar orada denk geldi elime. Şöyle bir alınca almak istedim kitabı.
Ben okudum.
Sen okudun bu kitabı.
Çok hoşuma gitti ya. Bilmiyorum, kısa bir hikaye zaten hemen bitti. İlk başta biraz sıkıcı ama sonrasında nedense çok karakterle birlikte arkadaş olmuş gibiydim. Onu izliyor gibiydim bir yerden. O yüzden çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir şeydi.
Yüksek de puan vermişsin sana. Senden yüksek puanlar çıkmaz kitaplara karşı.
<laughs> Evet. Ama mesela anlatımını beğeniyorsam ve hikaye beni hemen çekiyorsa benim için kriter bu zaten.
Bu eminim ki seni etkilemiştir. Şöyle de göster.
Hani sıkıcı bir kitap okumak istemem yani. O yüzden güzeldi.
Jaguar'dan basılmış Günler, Aylar ve Yıllar. Ben de şu an bunu okumaya başlayacağım. Bakalım nasıl gidecek. Senin beğendiğin kitaplar <laughs> beni etkileyecek mi diye. Bu kitabı kitap fuarında gördüm.
Yeni mi aldık?
Almak istedim. Evet, yeni aldım ya, sahaftan aldım hatta dedim sana. Arkasında hatta bu kitap satılamaz gibi böyle bir işaret koymuşlar.
Ha, evet evet.
Almandır satılamaz diye. <laughs> Bir işaret koymuşlar ya, komikti yani.
Şimdi hatırladım.
Biz de para verip aldık.
Geçen gittiğimizde 2 hafta önce İzmir'de Kültür Park'ta açık alana kurulmuş bu sefer tatlı bir vibe'ı vardı ama kapalı alanda sanki her şeye daha kolay ulaşabiliyorduk gibi.
Evet.
Burada çok fazla dikkatim dağıldı. Bir yanda yemek yerleri var, bir yanda kahveciler var gibi.
Açık alanda kitap fuarı olmamış bence.
Evet.
Daha kapalı alanda olması gereken bir durum gibi.
Panayır tadında olmuş.
Evet, bir de kitaplar bence kirleniyor açık havada. Bir yağmur yağsa gidecekti ki havalar kötüydü.
Hı hı. Ki o gün yağmurluydu.
Yağmurluydu. Bu kitap benim listemde, sepetimde uzun zamandır var.
Bunu okumadık.
Bir türlü almak nasip olmamıştı. Kitap fuarına da denk gelince bir sahafta uygun da fiyatı olunca almak istedim. Bu kitap ölüm duygusuyla baş etmeyi anlatıyor diyelim. Öyle bir şey var.
Hmm.
Ve ödüllü bir kitapmış. 2010.
Enteresan.
Bakan beğeneceğiz mi? Merak ettiğim bir eserdi.
Konusu güzele benziyor.
Ölümle baş etmeyi anlatıyor.
Sıradaki kitabımıza bakalım.
O yüzden hep aslında böyle şeylerden gidiyoruz, ölülerden gidiyoruz.
Kederden <laughs> ve gamdan.
<laughs> Kederden ve dramdan gidiyoruz.
<laughs>
Bu da yine Monelitera diye bir yayın evi var. Kitap evi var daha doğrusu.
Bostanlı'da
Bostan'da Monelitera diye. Orada gerçekleşecek olan bir kitap grubu etkinliği için almıştım ama kitap etkinliğine gidemedim tabii ki de nöbetlerimden dolayı ve yoğunluğumdan dolayı.
toplantısı. Evet.
Ama kitabı okudum ben. Kitap çok hoşuma gitti.
Onu bugün bitirdin değil mi?
Daha şimdi bitirdim. Az önce bitirdim. Kitap çok hoşuma gitti gerçekten.
Ben de yarısındayım.
Çok beğendim.
60. sayfadayım. Betimlemeleri inanılmaz uzun ve bir noktadan sonra sıkıyor.
Çok uzun.
Açıkçası beni şu an çekmedi. Daha 60'tayım. Bitirmedim. Ama eşim 60'tan sonranın daha güzel olduğunu söylüyor.
Evet.
O yüzden onu bitirip sonra diğerine devam edeceğim muhtemelen.
Evet. Bir diğer kitabımız Okuyucu. Bu kitabın Netflix'te şu an var olan bir filmi vardı. Yani daha önceden çekilmiş bir film. Netflix'in çekmediği, Netflix'e yüklenen bir filmi vardı ama şu an kaldırıldı sanırım o. O filmi izleyememiştim. Sırf bu kitabı okuyamadım, okumadığım için.
Evet.
Titanic'teki kız oynuyor başrolünde.
Hatırladım.
Ve bu eserin konusu o yani genç yaştaki bir çocuğun yüksek yaştaki bir kadına olan aşkını anlatıyor okuyucu.
Aa, Sonunda bir aşk kitabı.
Daha sonrasında kadının onu takip... <laughs> Onu Siri bizi mi der?
Dur bebeğim bir saniye. Bu Siri'ne ne yerler oldu?
İzleyeceğim. Filmi de çok beğenilmiş yine. Aynı şekilde kitabını okuduktan sonra izleyip yorumlayabiliriz istersen. Bir diğer eserimiz, bunu ben ekledim sana sormadan. Uzun zamandır kitaplığımızda duruyor. Yani yıllar oldu alalı. Bir 6-7 yıl oldu sanırım alalı.
Ne ki adı?
9 liraymış alırken bak.
Evet.
6 yıl önce kitaplar 9 liraydı.
Adı Eşlikçi mi?
Eşlik sadece. Samuel Beckett'ten Eşlik. Bu yazar da yine çok sevilen bir yazar sanırım.
Ne anlatıyor konusu?
Bunun konusunu bilmiyorum. Sadece almıştım. Kitaplığımda da.
Kabı güzel diye mi seçtin?
Ya biliyorum, muhtemelen okudum o zamanlarda konusunu ama yani isteyerek aldım ama şu anda okumadım. Bilmiyorum. Kitabı da okumadığımız için okuyup değerlendiririz bence, konusundan bahsetmeyelim.
Şimdi ben söyleyebilir miyim sıradaki kitabı?
Tabii ki de. Sen söyleyebilirsin. Ha.
Cengiz Aytmatov, Sultan Murat. Bunu ben seçtim. Çünkü Cengiz Aytmatov'un kitaplarının birçoğunu okuduk ve ben çok beğeniyorum yazımını, hislerinin geçimini vesaire çok seviyorum.
Hı. Anlat.
O yüzden bundan bir kitap olsun dedik. Sultan Murat'ın aslında çok ilgimi çekeceğini <laughs> düşünmüyorum. Atlar matlar var.
Hı.
Hani padişahlık dönemiyle ilgili mi? Evet, İkinci Dünya Savaşı ile ilgiliymiş.
Padişahlık dönemi değil, İkinci Dünya Savaşı. Genelde İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor.
Yani savaş kitaplarından pek hoşlanmam. Ama yine Cengiz Bey'den dinlemek isterim.
Ama <laughs> ya şöyle söyleyeyim, genelde İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor yazar kitaplarında, eserlerinde. Yani insanlara etkisinden bahsediyor. Kalanlara, savaşa gidenlere, çocuklara.
Toprak Ana da zaten bunun gibi bir şeydi.
Hepsinin. Evet, İki Toprak Ana, Beyaz Gemi de sanırım o tarz bir şeydi.
Evet, doğru.
Beyaz Gemi'yi biraz unuttum ama sonu aklımda sadece.
Ama Toprak Ana'yı hiç unutamıyorum.
Çok güzel. Toprak Ana'yı ben de unutamıyorum. Yani Toprak Ana
Bakın bu bir öneridir. Toprak Ana'yı kesinlikle okuyun ya.
okuyun.
Çok güzeldi.
Evet. Mutlaka okunması gereken bir eser bence de.
Devam edelim bebeğim.
Devam edelim. Yazarımız çok kıymetli bir yazar bence. Anlatımıyla duyguları aktarımı çok hoş.
Evet, çok güzel.
Yani çok güzel.
Çok güzel.
Başka hiç kimseden böyle bir aktarım şey yapamıyorum.
Hissettiriyor. Ya Toprak Ana'da ağladım ki ben çok fazla böyle kitapta falan ağlamam yani.
Beklemiyorum. Ben de. <laughs> Çok etkilendim.
Ama düşün, öyle bir hayal ediyorsunuz ki çok etkiliyor.
Evet. Çok aktarımı çok güzel.
Çok şey yapmayayım da <laughs> uzatmayayım ama gerçekten güzel.
Yani duyguları aktarması <laughs> çok güzel diyelim. Çok uzatmayayım. Diğer eserimiz Osamu Dazai'den Batan Güneş. Yine bunu da listemize eklemek istedim. Çünkü bunu da uygun fiyatla almıştım. Yakın zamanda, uygun zamanda.
Hayatım bu şu an bakınca biraz fazla mı kitap seçmişiz acaba?
Ama birkaç tanesini okuduk zaten. Birkaç tanesi kaldı.
Birkaç tane de iki tanesini okuduk.
Ama bu bir challenge dedim.
<laughs>
<laughs> Başta.
Biraz gözümü korkuttu açıkçası.
Kaç kitap var şu an? Bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 tane var işte.
5 tane seçecek dedik, 10 taneye çıkmış.
10 tane var. Beşer beşer seçmişiz işte.
<laughs>
Okuruz.
Sunay Akın, bunu da ben seçmiştim.
Diğer kitabımız Sunay Akın gazeteci diye biliyoruz.
Çünkü bu yazarı okumadık.
Hiç okumadık yani. Çoğu kitabı var kitaplığımızda.
Türk bir yazar sanırım.
Evet, Türk bir yazar. Evet.
Çünkü Cengiz Aytmatov da adı Cengiz ama Türk değil.
Cengiz Aytmatov Kırgız olması lazım yani bir tam olarak bilmiyorum, yorumlarda belirtirsiniz ama yani hayatıyla ilgili.
O yüzden. Evet. O yüzden Türk bir yazar olmasını istedim. Sunay Akın'ın da adı çok tatlı geldi. <laughs> Yani o yüzden bunu seçtim.
Sunay Akın gazeteci olması gerekiyor.
Ama sanki ben bir kitabını okudum ama çok eskiden.
Evet ya şu anda da
Yani bayağı eskiden. Çocukken. Ve hiç hatırlamıyorum ama bir seçmek istedim.
Antik Acılar mı?
Hatırlamıyorum. Çok eskidendi. Siz okudunuz mu? Yorumlara belirtebilirsiniz.
Belirtebilirsiniz.
Beğendiniz mi? İyi mi? Kötü mü? Yorumlara açığız bu kitaplar için. Spoiler vermeyin ama.
Son kitabımız yine bir savaş kitabı. Yine acı, vahşet.
Yine mi savaş?
Evet, muhtemelen.
Yine mi keder ve gam?
Bunu da ben koydum sana sormadan herhalde.
<laughs>
<laughs>
Sen ona nasıl yükselebilirsin? 5'le başlamıştık bu serüvene.
5 de ben ekledim herhalde. Anız Ateşleri. Son kitabımız Jaguar yayın evinden basılmış. Yazarın adını okuyamadım. Sen bir okur musun?
Shoyoka.
Shoyoka diye okuyorum. Muhtemelen Japon bir yazar.
Attım kafadan.
İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Evet. İkinci Dünya Savaşı Japon ordusu. Evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Bunu da okumak istiyoruz. Bakalım bizi etkileyecek mi? Ya da bizde ne gibi çağrışımlar uyandıracak?
Evet. Kahve makinesi de kapanıyor arkadan.
Evet.
<laughs> Sesi gelmiştir muhtemelen.
<laughs> Açık unutmuşuz. Bu şekilde listemiz. Yine bu kitapları yorumlamaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Yok, elimizden geldiğince değil, yorumlayacağız.
Yorum. <laughs> Kendi çapımızda yorumlayacağız kitapları. Kendimize eleştireceğiz.
Evet.
Yani siz de değerli yorumlarınızı bizimlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Destekleriniz bizim için çok önemli. Arkadan da mesaj geliyor sürekli bana.
<laughs>
Sürekli farklı seslerle videomuz <laughs> kesiliyor.
Kapanıyor. Sizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.